Deney altı, dört bit ağırlıklı direnç tipi dijital analog konvertör devresi uygulaması. Devre şemamız. Devre şemamızın deney boardu üzerinde kurulmuş şekli. Devremizde D sıfır kademesinde on sekiz, D bir kademesinde on kilo ohm, D iki kademesinde dört nokta yedi kilo ohm, D üç kademesinde ise iki nokta iki kilo ohmluk dirençler bulunmaktadır. Şu an bütün kademeler boşta olduğu için çıkış gerilimimiz sıfır volttur. D sıfır kademesini artı beş volta bağladığımda çıkışımın eksi bir virgül on bir volt olduğunu görüyorum. D biri beş volta bağladığımda iki volt, eksi iki volt. D üç, D ikiyi artı beş volta bağladığımda eksi dört nokta yirmi iki volt. D üçü artı beş volta bağladığımda çıkışımın eksi sekiz nokta on yedi volt olduğunu görüyorum. Şimdi D sıfır ve D biri ikisini de artı beş volta bağlayalım. Bu durumda çıkışımın eksi iki virgül doksan yedi volt civarında olduğunu görüyorum. D sıfır ile D ikiyi bağladığımda çıkışımın eksi beş nokta otuz iki volt, D sıfır ile D üçü artı beş volta bağladığımda dokuz virgül kırk dokuz, dokuz virgül elli volt olduğunu görüyorum. Eksi dokuz virgül elli volt. Hepsini artı beş volta bağlarsam bu durumda çıkışımın on nokta eksi on nokta yirmi bir volt olduğunu gözlemliyorum.